Merhaba değerli izleyenler, ben Mehmet Tabak. Bugün 3 Temmuz Dünya Komşuluk Günü. Milas sakinlerine komşulukla ilgili neler düşündüklerini ve komşularıyla aranın nasıl olduklarını sorduk. Bakalım neler söylediler.
Vallahi biz aynı apartmanda yaşıyoruz ama hiç kim kimle komşu, kim kimle komşu diye bilmiyoruz. Komşuluk ilişkisi hiçbir şey kalmadı ki. Herkes birbirinden menfaat. Menfaatin varsa komşusun, yoksa değil.
Komşularınızla aranız nasıl? Eski komşuluk ilişkileri kaldı mı? Neler söylersiniz?
Hayır, yok. İlişkiler kalmadı.
Sizin ilişkileriniz nasıl? Şu anda komşularınızla tanıyor musunuz? Onlar sizi tanıyorlar mı?
Çok nadir. Ben dışarıdayım. Yani burada misafir olarak buradayım şu anda. Çok nadir ama eski komşuluklar yok. Yani bu yalnız burada değil. Ankara'da da aynı, buralarda da. Her tarafta aynı görüyor. Eski komşuluklar yok. Mesela bayram geçti. Hiç kimse ne bize geldi ne biz insanlara gidebildik.
Eskiden nasıldı?
Eskiden çok herkes bize gel, biz ona giderdik ama hep ekonomik şeylere dayalı bunlar tabii. Kimse de gelmedi, biz de kimseye gitmedik.
Dünya Komşuluk Günü'nde komşularımızla iyiyiz. Memnunuz komşularımızla, iyi geçiniyoruz. Tabii uyumsuz olanlar da oluyor ama onlarla da anlaşmaya çalışıyoruz. İyiyiz komşularımızla.
Bugün Dünya Komşuluk Günü. Neler söylersiniz? Komşularınız aranız nasıl?
Valla biz de komşularımız iyiyiz. Komşularımızdan bir sıkıntı yok. Komşularımızdan geçim durumumuz iyi de. Tabii komşuluk çok önemli. Yani Peygamber Efendimiz bile ev alacağına komşu al demiş. Yani dolayısıyla komşuluk ilişkiler güzel bir şey. Başka ne diyebilirim?
Geçmişte bugün mesela çocukluğunuzda, geçmiş yıllar ve bugünkü komşuluğu değerlendirdiğinizde nasıl görüyorsunuz komşulukları?
Tabii çok çirkin komşularımız olduğunu da yaşadım yani. Uyumsuz komşularımız da olduğunu biliyorum. Dolayısıyla şimdi komşularımız çok daha iyi, daha iyi uyumluyuz. Uyumlu olunca mutluluk da var. Ortak giderler de sağlıklı bir şekilde temin edilebiliyor. Yani bir şey değil.
Merhaba, komşularınızı tanıyor musunuz?
Ben burada oturmadığım için ya pek tanımıyoruz yani, hani öyle ufak tefek işten güçten dolayı pek zamanımız olmuyor yani.
Kendi komşularınızı tanıyor musunuz? Bugün Dünya Komşuluk Günü.
Aa, çok üzüldüm hatırlamadığım için.
O gün olarak değil de hani komşuluk ilişkilerinin geldiği hal aslına bakarsanız.
Çok vahim bir şey yani. Yani komşuluk bitmiş demektir yani. Önceden bizim atalarımız zamanında komşuluk, birlik, beraberlik hep içerisinde olurdu. Ama şu günümüzde bakıldığı zaman hiçbir şey kalmamış yani.
Çocukluğunuzda nasıldı komşuluklarınız?
Çocukluğumuzda ne bileyim hani kapı komşular birbirleri tanırlardı. En ufak şeyine kadar bilirlerdi yani. Alışveriş olurdu. Yani bir imece usulü bir şey eksiği varsa hemen tedarik edilirdi. Yani iki üç komşu arasında. Şu günümüzde öyle bir şey kalmadı.
Maalesef.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Rica ederim.
Evet, duydunuz, dinlediniz değerli izleyenler. Komşuluğun artık eskisi gibi olmadığını, komşuluğun kalmadığını söylüyor vatandaşlar. Bu durumdan şikayetçiler ama hem ekonomik şartlar hem de belki de zamanın getirdiği koşullar nedeniyle komşuluk eskisi gibi değil ama keşke böyle olmasa diyor Milas sakinleri.